Uzay, sonsuzluğa açılan kapı. Uzay, insanlığın en büyük keşiflerinden biri olmuş ve sınırsız bir merakın kaynağı haline gelmiştir. Uzay, gökyüzünün ötesindeki sonsuz boşluğu ifade eden, içinde yıldızlar, galaksiler, gezegenler ve birçok gizem barındıran devasa bir alanı tanımlar. İlk bakışta, uzayın sadece boş bir karanlık olduğunu düşünmek kolaydır. Ancak, uzay aslında yoğun bir etkinlik ve çeşitlilik içerir. Galaksiler, bir araya gelmiş yıldızlar ve bu yıldızlar etrafında dönen gezegenler, uzayın ana öğeleridir. Her biri kendi içinde benzersiz özelliklere ve sırlara sahip bu gök cisimleri, bilim insanlarını ve gökbilimcileri sürekli olarak şaşırtmaktadır. Uzay, sadece fiziksel olarak keşfedilen bir yer değil, aynı zamanda insanların hayal gücünü ve keşfetme arzusunu da körükleyen bir konsepttir. Uzayın sınırsız potansiyeli, bilim, teknoloji ve keşif alanlarında insanlığın ilerlemesine ilham vermeye devam etmektedir. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sizden gelen her yorum bizim için değerli.